Kaldığımız yerden devam gençler. Örnek yirmi sekiz. A sıfırdan farklı bir gerçel sayı Px'in A çarpı x üzeri n polinomu olarak verildiğini görüyoruz. Px değerimiz d bölü dx px, yani px polinomunun bir kere türevini al anlamına geliyor. D kareli gösterim de px polinomunun iki kere türevini al anlamına geliyor. Bunları şu şekilde yazacağız. İlk önce px gördüğüm yere a çarpı x üzeri n yazdık. Şuraya da fonksiyonların türevlerini alalım. Fonksiyonun birinci türevi n'i başa attım. Üstünü bir azalttım. İkinci türevini de alalım. N eksi biri başa attım. Üstünü bir azalttık. Şimdi bunları yerlerine yazalım gençler. Px yerine a çarpı x üzeri n yazdık. P'nin birinci türevini aldığımız zaman a çarpı n çarpı x üzeri n eksi bir olarak yazdım. P'nin ikinci türevi de a çarpı n çarpı n eksi bir çarpı x üzeri n eksi iki olarak yazdık. Bu a'lardan birisi birbirini attı gençler, götürdü. Burada x üzeri n çarpanı kaldı. Karşı tarafı da düzenleyelim. Bir tane a çarpanımız var. N ile n'in çarpımından n kare çarpanımız var. N eksi bir çarpanımız var. X'in üstündeki katsayıları da topladığımız zaman burası iki n eksi üç gelecek. Şimdi eşitleme yapıyorum. X üzeri n'in önündeki katsayının burada bir olduğunu görüyoruz. O zaman x'in önündeki şu katsayının ben kaç olmasını istiyorum gençler? bir olmasını istiyorum. Bir de polinom eşitliğinden şunu yapacağız. X'in üzerindeki kuvvet n ise aynı şekilde x'in üzerindeki kuvvetin de n olduğunu biliyoruz. N eşittir iki n eksi üç ise n'in değeri buradan üç olarak bulmuş olduk. Buradaki denklemde n yerine üç yazarsam a çarpı üçün karesi dokuz, üç eksi birden iki, bunun da bire eşit olduğunu biliyoruz gençler. A değerimiz de buradan bir bölü on sekiz gelecek. Şimdi A ve n değerlerini bulduğumuz zaman artık Px'i yazıyorum. Px'imiz A yerine bir bölü on sekiz yazdım. X üzeri n yerine de üç yazdık. Bizden P biri istemiş. X yerine bir yazarsak cevap buradan bir bölü on sekizdir diyebiliriz. Örnek yirmi dokuzda gençler f fonksiyonunu vermiş ama köklü ifadelerim var. Bunları hemen üslü sayı formatında yazdığımızı söylemiştik. Dördüncü dereceden kökü kaldırırsam üzerine bir bölü dördüncü kuvvet gelecek. Küp kökü kaldırırsam üzerine bir bölü üçüncü kuvvet gelecek. Kare kökü kaldırırsam da üzerine bir bölü ikinci kuvvet gelecek. Şimdi fonksiyonların türevlerini alalım.
Ne yapıyorduk gençler? Üstü başa at, üstü bir azalt. bir bölü dördü başa attım. X'li terimleri kalanları aslında yazmanıza gerek yok gençler. Sonuçta x gördüğümüz yere en son kaç yazacağız biz? bir yazacağız. O yüzden uzun uzun uğraşmayın. X yerine bir yazdığımız zaman zaten x'li terimler ortadan gidecek. Direkt katsayıları işleme sokuyorum. bir bölü dört eksi bir bölü üç artı bir bölü iki. Hemen on ikide paydaların eşitledim. üç, dört ve altı ile genişletirsek cevap buradan beş bölü on ikidir diyebiliriz. Örnek otuz. Fx fonksiyonu vermiş bize. Limit x eksi bire giderken x yerine eksi bir yazdığım zaman bakıyorum sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Hemen türev yardımıyla soruyu çözeceğim. F kare eksi bir sabit sayı ya da bir sabit sayı olduğu için türevi sıfır. Altın türevi x'in katsayısından bir olduğunu görüyoruz. Bizim için önemli olan kısım f kare x'in türevini almak gençler. Bunun türevini alırken aslında bunu fx'in karesi gibi düşünün. Bunun türevi alınırken ikiyi ilk önce başa atıyorum. Üstünü bir azaltıyorum. Üstünde bir kalıyor. Bu da yetmiyor gençler. Şu içteki fonksiyon neyse içteki fonksiyonun türevini de yanına yazmayı unutmuyoruz. X yerine eksi bir yaz demiş. iki çarpı f eksi bir f türev eksi bire bakacağız. Hemen f eksi biri bulalım. Fonksiyonun kendisinde x yerine eksi bir yazarsam iki artı üç eksi birden buradan işlemin sonucu dört gelecek. Bir de fonksiyonun türevini alalım gençler. Fonksiyonun türevi dört x eksi üç gelir. Türevinde x gördüğüm yere eksi bir yazarsam eksi dört eksi üçten de burası eksi yedi gelecek. Yerlerine yazıyorum. F eksi biri dört bulmuştuk. F türev eksi biri eksi yedi bulmuştuk. Bu üçünün çarpımından cevap eksi elli altıdır diyebiliriz. Notumuz var gençler. Tek fonksiyonların türevi çift fonksiyondur. Çift fonksiyonların türevi tek fonksiyondur. Mesela fx fonksiyonu ilk denkleme baktığımız zaman x'in üstündeki kuvvetlerin hepsi tek sayılardan oluştuğu için bu fonksiyon nasıl bir fonksiyon? Tek fonksiyon. Ben bunun türevini aldığım zaman üstü başa atıyorum, üstünü bir azaltıyorum. Üstü başa atıyorum, üstünü bir azaltıyorum. X'in türevi de önündeki katsayıdan bir gelecek. Dikkat ederseniz x'in bütün kuvvetleri artık çift sayılardan oluştuğundan dolayı bu fonksiyonumuz nasıl bir fonksiyon oldu gençler? Çift fonksiyon. O yüzden tek fonksiyonların türevini aldığımız zaman üstteki sayılar çiftten oluşacağından dolayı çift fonksiyon olur. Ya da tam tersi, çift fonksiyonların türevi varsa üstleri başa atıp biraz azaltacağımızdan dolayı fonksiyonun türevi tek fonksiyon olur.
Örnek otuz bir. Fx fonksiyonunun grafiği y eksenine göre simetrik. Biz biliyoruz ki y eksenine göre simetrik fonksiyonlar nasıl fonksiyonlardı gençler? Çift fonksiyonlardı. Orijine göre simetriktir diyorsa tek fonksiyon olduğunu unutmuyoruz. Şimdi fx fonksiyonumuz çiftse çift fonksiyonun tanımı fx f eksi x'e eşit olan fonksiyonlara biz çift fonksiyon diyoruz. Burada her iki tarafın türevini alırsak f türev x, bunun türevini yazacağım ama bir de yanına içinin türevini yazmayı unutmuyorsunuz gençler. İçinin türevi eksi x'in türevinden önündeki katsayımız eksi gelecek. F türev eksi x olarak yazacağız. Şimdi verilen noktalara bir bakalım. Bana bir eksi üç bir de bir noktası verilmiş. Mesela f türev bire bakalım. X yerine bir yazarsam f türev bir eksi f türev eksi bire eşit. Bunun değerini de ben eksi iki olduğunu biliyorum. Bu dursun elimizde. Bir de f türev eksi üçe bakalım. X yerine eksi üç yazarsam f türev eksi üç eksi f türev üçe eşit. Bunun da dörde eşit olduğunu biliyoruz. Yerlerine yazalım şimdi. F türev eksi bir. Eksiği karşı tarafa atarsam bunun iki olduğunu görüyoruz gençler. O zaman burası kaç geldi? altı. F türev üçün de eksiği karşıya atarsam bunun eksi dört olduğunu görüyoruz. Çarptığımız zaman burası da sekiz. altı artı sekizden de cevap on dörttür diyebiliriz. Örnek otuz iki. Bu sefer bakın bize gençler tek fonksiyon ve çift fonksiyonların tanımlarını vermiş. F fonksiyonunun tek, G fonksiyonunun çift olduğunu söylüyor. Hemen bunların türevlerini alıyorum gençler. F türev x. İçinin türevi eksi x'in türevinden eksi bir gelecek. Önünde de eksi var, artı oldu. Burası f türev eksi x'e eşit. G fonksiyonunun türevini alırsam g türev x, bir kere içinin türevinden katsayımız eksi gelecek. G türev eksi x. Bunları bulduktan sonra noktalarımızı yerine yazalım. F türev üçü arıyorsam yerine yazıyorum. F türev üç, f türev eksi üçe eşit demek. Burada da g türev iki eksi g türev eksi ikiye eşit olduğunu görüyoruz. Şimdi yerlerine yazarsak eksi g türev iki ya da g türev iki yerine eksi g türev eksi iki yazdım. F türev üç yerine de zaten f türev eksi üç yerine de f türev üç yazdık. Bakın şuradaki oluşan kısımla buradaki oluşan kısım birbirinin eksilisi. Birbirinin eksilisi toplama işleminde bunlar birbirini götürür. Cevap buradan sıfırdır diyebiliriz.